Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Kıymetli takipçilerimiz, sizlerle önemli sırlı bir ayetin faziletini ve esrarını anlatacağız. Bu uygulamayı sizlerle paylaşıp Allah'ın izniyle uygularsanız siz de bu sırra vakıf olursunuz. Bu ayet-i kerimeyi her ne niyetiniz varsa günde 41, en çok 41, en az 21 defa sabah ve akşam, sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde okuyacaksınız. Bu ayet-i kerimeyi her ne niyetle okursanız Allah sizin için o duanızı, o hacetinizi kabul edecektir. Hangi duadır bu? Fatır suresinin 41. ayeti değerli kardeşlerim. Sadece 41. ayetini bakın. Yani 1'den 41'e kadar değil. Sadece 41. ayetini tek okuyorsunuz. Bu ayeti kerimenin Allah'ın izniyle sır gibi saklanan fazileti büyük sırlara vakıf olmak isteyen kardeşlerimiz, birçok derdimiz için, derman bulmak için, sıkıntılarımızı gidermek için, hastalarımıza şifa, bütün fakr-ı zaruret içinde çıkmak ve kurtulmak için bir işe gireceksiniz. O işin sizin hakkınızda hayırlı olması, kabul olması için okuyabilirsiniz. Bir kız isteme merasimi olacak. Bu ayeti kerimeyi sabah akşam 41 defa okuyacaksınız. Allah'ın izniyle o hayırlı olacaktır. Bir ticarete girişeceksiniz. Bir ticaretin kazancının bereketli olması, bol müşterinin hayırlı olması için bu ayet-i kerimeyi 41 defa okuyabilirsiniz sabah ve akşam. Sabah 41, akşam 41. Değerli kardeşlerim, sayıları kesinlikle eksik veya fazla olmasın. Kur'an'da bir sure ve surenin içinde bir ayet olduğu için abdestsiz kesinlikle okumayalım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okumak doğru değil. Ve bunun için birçok sırlara kalbinizin ve epifiz bezinizin açılması için de bu ayet-i kerimeyi sabah ve akşam 41 defa okuyabilirsiniz. Allah muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.